Bak onun Arap'ı gidiyor ona bak.
Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar.
Arap'ı gidiyor Semih. Bak Arap'ı gidiyor.
Ortalık karıştı.
Semih, Semih'le ortalığı karıştırdık arkadaşlar. Kaçak peşindeyiz. Nerede?
Gel gel gel. Şuraya nerede o? At at.
Aa bak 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 Mardin'i Mardin'i attı Mardin'i Mardin'i. Yakaladın mı? Ay kaçak olan mı o?
Değil değil.
Allah seni ne yapmasın. Mardin'i nereye gitti? Arap Mardin. Oradan. Karşılıklı kapışıyoruz arkadaşlar.
Gel gel gel. Gel gel. Gel. Abisi mavi baskısı gerek.
Nerede?
Arap'ı yakalayamadık.
Enseli nereye gitti?
Enseli aşağıya gitti.
Enseli de gitti abi. Aşağı doğru gitti o da. Gel.
Aa, ayağına mı takıldı?
Aa, takla attı çıktı ama.
Ah. Gel.
Semih bu pal hangisi? Bak.
Al al. Bizim mi? Ha, bizim kuşlar geliyor ya.
Baskı bizim değil baskı.
Aa başka bizim değil.
Arap baskı bizim mi? Arap baskı bizim.
Arap başka bizim bizim.
Mavi baskı bizim değil.
Bal bizim. Kuşlar yeni geliyor geliyor. Şu Arap'ı yakalayalım.
Yakala yakala.
Al araba al.
Arap onlardan yakaladık ya abi.
Arap düşmanın kuşu abi.
He, düşmanın kuşu mu? <laughs> Arkadaşlar düşmanın kuşunu yanlışlıkla çıkarmış, alıştırmaya çalışıyor. Şu rüzgarda. Bak mavi burada. Gel gel gel.
Oo.
Aa sokağa düşecek. Baksana.
Takla atıyor bir de.
<laughs> Gitti.
Bak bu da düşmanım bak.
O da mı düşmanın?
Adam bu da düşmanım. O alıştı.
Amına koyayım o ölecek baksana havada ölecek.
Alıştı mı? <laughs> Semih kaç tane yakaladın ondan?
Dokuz tane.
Dokuz tane. Vay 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 ama.
Oo, sen bana bak bana, ben uçuyorum.
Gel bak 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 yerler nasıl sallanıyor arkadaşlar. Fırtına kopuyor ya. Direğe bak direğe.
Gel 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 gel.
Gel gel gel.
Gelin kurtarın kendinizi.
Gel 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 gel. Oy.
Arap onun mu? Semih.
Hangisi abi?
Bak şu. Götlüyor.
Bizim bizim.
Of. Havaya bak havaya.
O ne?
Şu pala oynatıyor o pala pala. Ka
Bizim o bizim.
Kelebek olan bu.
Bizim kelebek olan.
Ona inecek ha.
İnmez o gelir ya. Gel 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 kelebek o.
Fırat yenileri çıkarma, araba çıkarma düşmanın kuşunu. Ulan gene çıkardın lan onu.
Gel.
Yakala onu. Yakala. <laughs> Yakala at onu kümese.
Hop pala. Bu ne? Senin pal nereye doğru gidiyor oğlum?
O beyni sulandı oldu şu an. Düşmanın kuşları.
Babamlar da onunla uğraşıyor.
Düşman da kaldırıyor bak.
He? Babamlar da onunla uğraşıyor.
Her yer kuşçu arkadaşlar.
Gelir o gelir ya.
Osman Soylu da karşıdan dürtüyor.
Gelir de.
<laughs> Biraz zor gelecek gibi duruyor.
Değil o zaman oğlum.
Kaçak mı lan o?
Bizim mavi kelebek değil, dolapçı öyle ya.
Dolapçı bu kuş ya.
Yok yok.
Mavi kelebek çapraz.
Mavi kelebek.
Senin o.
Ay, seni gidi seni.
Düşmanın kuşu gene kalktı tele.
İpneye bak nasıl oynuyor. Veletler. Veledi Nisalar.
Gel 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 gel.
<laughs>
Ha bak mavi gene geldi.
Gel gel.
Seni gel.
Gel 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 gel.
İnecek o buraya seni.
Onu ben rahatım.
Kendi kendine kalkıyor geliyor.
Ben onu koyacağım bak hadi.
<laughs> Makası koyacağım.
Şeydi kırmızı çili uçuralım biz.
Kırmızı çili mi uçuracaksın?
Ee,
Hadi uçur bakalım.
nerede o? Burada değil.
Uçar mı? Gene konmasın.
Uçar uçar çok güzel oldu. Ay.
Aa, ne rüzgar ne heyecan yaşadık be.
Karnı çok tok karnı.
Tok kuşu kolay kolay uçuramazsın ama dene bakalım.
Çekmesi lazım kendini. Öyle yaptım gidiyor kendini. Bak şimdi bak ne oldu. Ha, Ümite yerleştir
Aşağıdan salacağız onu.
Aa, aha bak buradan dönek geldi, dönek geldi, dönek.
Ümite. Yerleştir geldi bak dönüyor geldi. Hani sen yakalamıştın bunu?
Verdim bir.
Geri mi verdin?
Geri mi verdin? Yakala Ha.
Ağlıyor lan, bir gördüm onu. Döneyim yok.
Döneğim yok. <laughs> Aha geldi. Geri döndü. Geldi geldi Semih.
Ha geldi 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 geldi.
Geldi. Geldi geldi geldi.
O buraya gene gelecek, o yakalandı bir kere.
<laughs> Gel gel gel.
Geldi.
İşi biliyor.
Geldi geldi.
Biliyor işi biliyor.
Geldi. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Aa düşmanı kuş gidiyor seni.
Düşmanın kuşu. Bak burada.
Alo.
Gel gel gel. Geldi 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 geldi. Tamam tamam tamam. Gel gel gel.
Gel.
Aa, uyandı mı lan orayı?
Ya gidiyor vallahi gidiyor.
O yandı isteği.
Allah Allah.
Allah! Semih yakaladığın kaçtı.
Ee, gelir o geri gene. O geri gelecek.
Arap da uçuyor.
Aa.
Hangisi?
Arap'ı da uçuyor.
Uçsun ya.
Ulan Semih, kaptırdın gene kuşu. Ama uyanmamış lan. Uyanmış mı? Baksana arkadaşlar. Ondan yakalamıştık, tekrar geri gitti. Bak bak bak, kepçeyi koydu.
Ha. Burada alamadı.
Kepçeyi koydu, alamadı Semih.
Alamadı. Seni yakalayamadı.
Ha, ya zaten onun kendi kuşu.
Yakalayamadı. İnmedi ama.
Kendi değil.
Bu uçan değil mi?
Yok değil o.
Tabii kendi kuşu o.
Kendi kuşunu kepçeyle yakalamaya çalışıyor.
Arap da bak onun gidiyor seni oraya. Arap da gidiyor.
Hangisi?
Semih Arap.
Arap değil ya.
Ha nerede Arap?
O, o değil o değil. Budur bak.
Bu mu? Al o zaman al.
Hemen indir, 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 indir. Bir tane daha gitmesin ona. Dokuz taneden bir tanesi geri gitti.
Sekiz tane kaldı.
Sekiz tane. Kalan sekizdi. Aha, Arap da gitmesin.
Giderse gidecek abi.
Sen bunları niye satışa göndermedin ki?
Oynuyor onunla. <laughs>
He, makara yapıyorum diyorsun.
Aynen.
Aa, baskı burada. Diski baskısı da güzel ha.
Aa Mardin'de bak gelemiyor.
E, oldu o. Değil o. O değil o değil.
Onun mu yok senin olan? Aa.
Her yer kuş burada ya. Her yer kuş ya.
Gidiyor gidiyor.
Gel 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 gel. Arap da mı gitti?
Arap da gitti.
Haydi.
Görmedi, uyanmadı.
Uyanmadı.
Ay ay yanmaz.
<laughs> Nasıl bakıyor Semih?
Ulan Semih, Allah seni ne yapmasın ya.
Kaldı yedi.
Kaldı yedi tane.
Mardin'in bir tane daha var benim.
Bir tane de bir tane daha uçuyor.
Bir tane Mardin'i var. O, o da yolu bulursa gider.
Ayıktı mı? Ayıktı mı? Bak
Uyandı uyandı, kepçe sallayacak.
Uyandı uyandı.
Uyandı.
Uyandı mı?
Uyandı. Kapıyı açıyor. Bak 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 bak. Allah seni ne yapmasın Semih. Kaldır kuşları.
Zaten
Oran adamın kuşu var.
Adamın kuşunu salarsan daha iki üç günde.
Bir tanesi de uçuyor bak.
Bir tanesi de uçuyor mu?
O da o da onun.
O da mı onun?
Abi.
Aa orada bak. Setin üstünde.
Ha
Bak kalktı bak
Bak.
kalktı.
kalktı bak.
Hop.
Hadi.
Hop yere.
Kümese.
Diğere indi.
Kümese.
Bitti. Şimdi onları geri koyar.
Daha kepçeyi vurdu.
Kepçeledi.
Yakaladı.
Yakaladı arkadaşlar.
Arap'ı yakaladı, kaplanı yakalamadı.
Kendi kuşlarına kepçe vuruyor adam.
Kendi kuşlarını kepçeyle yakalamaya çalışıyor ya.
Aa bunu da yakaladı, o da olur.
Bu da mı onun? <laughs> Mardin'de onunmuş arkadaşlar.
Onlar tek tek geri gelecek ama.
<laughs> Tek tek geriye gelecekler.
Şimdi bu yakalıyor, kümese atıyor. Akşam fantazisi alacak, geri gel.
Salınıyor.
<laughs>
Şu dişiyi bir uçuramadık ya.
Çok doyurmuşsun Semih, o yüzden uçmaz o ya.
Ee, onları şey yapıyorum ya abi. Onu ben aşağıdan salacağım şimdi ama.
Şekeri, ooo şekerin kanatları geliyor. Eş almış mı?
Bilmiyorum.
Çek onu gelsin madem.
Şunu aşağıdan ben şimdi atayım. Bak nasıl uçuyor.
Şunu izleyeceğiz arkadaşlar. Bir uçursun Semih.
Gel. Gel.
Geldi. Kümese girdi. Sen aç, biz o zamana kadar durduralım. Saldı arkadaşlar kuşu. Bakalım yükselecek mi?
Hop. Tamam aldı aldı.
Aldı havayı. Bakalım nereden dönecek. Aha binayı geçti. Bu binanın arkası da iyi.
Nerede? Binanın arkasına mı geçti?
Güneşi, güneşten göremiyoruz ki. Bir görüntü yapsın da ondan sonra açalım ya.
Ne tarafta?
Binayı geçti.
Binanın üstüne geçti.
Geçti mi? Güzel.
Geçti gitti.
Güzel.
Görünmüyor ki.
Göremiyoruz.
Güneşten göremiyoruz yani. Aa burada üstümüzde. Tam burada. Bak burada. Of o ne lan öyle?
Gel. Dönecek o daha dönecek.
Oy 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 oy. Ulan ne oynuyorsun be?
Ulan var, ulan var, ulan var.
Ulan Martı sen be. Şaşırttı arkadaşlar hayvanı. Dur çıkacak binanın burada.
Kovalıyor, kovalıyor.
Kovalıyor bak bak. Hadi gel. İngiltere'den <laughs> geldi. Nereye gitti be?
Bak çıktı buradan.
Nerede? O çok güzel oynadı be.
Onun yeri tam.
Aynen. Oradan dönmez. Oradan dönmez.
Oradan dönmez mi?
Şu taraftan döner.
Ama bir kere oraya bir döndü. Doğan amca var ya arkadaki.
Doğan amcan oraya düştü.
Onun oraya düştü.
Hadi lan.
Geldi buraya ne demiş seviye?
Yetenekleri kırdı çocuk.
Ethernetleri mi kırdı? <laughs> Nereye kayboldu?
Allah şu arkadan belki çıkar abi ya da binanın üstünden çıkar.
Bu, bu taraflardan çıkar. Aa bak nereden çıktı.
Bak çıktı nereden?
Hadi gel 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 binaya geç.
Bu tarafa geçmiyor, bu tarafa.
Geç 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 burada arkadaşlar kuş.
Sana bir şey diyeyim mi? Kuş benim orada duruyor bile oraya göre.
Abi buraya geç.
Dönüşünü görüyor.
Orayla alakası yok da. Rüzgardan bu tarafa doğru çekiyor.
Çok rüzgar var ya.
Orayı rahat uçuyor bak bak bak.
Nerede ha?
Burada oynar mı?
Aa göster şunu kanka. Evet oynayacak. Oynayacak.
Oo, rüzgar nasıl bastırıyor, bastırdı, bastırdı.
Karaçil.
Sen de. Karaçil havada dönmez.
Bu havada dönmez.
Dönmez değil mi? Sert uçuyor, çok sert.
Dönek misali. Yumuşak hava esti.
Döner de şey döner.
Semih'ten güzel bir show. Hepinize selam. Yola devam. Hadi görüşmek üzere.
Bekle kapatma, bir daha Karaçil'i salsaydık.